Dostlarım, Pepe Coin almalı mıyız, satmalı mıyız? Sadece size şu örnekleri vereceğim. Bakın dostlarım, Pepe'nin hacmi son yirmi dört saatte beş yüz milyon dolara kadar çıktı. Şu an üç yüz kırk yedi milyon dolar. Sizce iki haftalık bir coin yüzde iki bin iki yüz yaptıktan sonra almak mantıklı mı? Finansman oranları da negatif oranlı fiyatlanıyor. Bakın, bir balina yirmi dört saatte bir nokta iki milyon dolar kazanmış. Arkadaşlar, alırsanız paranızı Pepe'nin balinalarına, Bitcoin vahşi balinalara kaptırmanız mümkün. Bunu sakın ve sakın ha yapmayın. Bırakın kazanç kaçsın. Zaten yüzde iki bin yükselmiş. Daha ne kadar çok yükselebilir? Bu kafada paranızı koruma yoluna gidin. Önümüzde de bir bonk örneği var. Bakın, o da yüzde iki bin yaptıktan sonra, bin beş yüz yaptıktan sonra şu an dipleri oynuyor. Yatırımcıların hepsini batırdı ve fiyat aşağı yönde şu an onda da. Bu riske girmeyin. Pepe'den uzak durun. Kaybederseniz de şunu bileceksiniz ki paranızı korudunuz. Bu riskli işleme değmez dostlarım. Pepe'den lütfen klasik yatırımcılar, fazla bilgisi olmayan yatırımcılar uzak dursun.